Eroin veya kristal amfetamin değil, anabolik steroidler.
Steroidler inanılmaz derecede etkilidir.
Evet, ben de çok kullandım.
Fakat bir bedeli var.
Doktor az önce büyük bir kalp krizi geçirdin. Hayatta olduğun için çok şanslısın dedi.
Kendileriyle Rus ruleti oynuyorlar.
Milyonlarca insan anabolik steroid kullandı. Bunlara hiç ummadığımız kişiler de dahil. Diğer hiçbir ilaç bu kadar tepki almamış ve bu kadar yanlış anlaşılmamıştır.
Atletlerimizin steroid kullanmasını isteyen sizlersiniz.
Araştırmacıların, kullanıcıların ve bağımlıların ağzından steroidlerin dünyasının hikayesini anlatacak ve steroidlerin vücudun içinde nasıl çalıştığını göstereceğiz. Gerçek riskleri hakkında ne biliyoruz?
Sebep-sonuç ilişkisini kanıtlayamazsınız. Bunu yapamazsınız.
Bilim, steroid tartışmasında gerçeği hayal ürününden ayırabilir. Fransa turunda sürprizler genellikle yarış sırasında olur. Ama iki bin altıda büyük sürpriz yarış bittikten üç gün sonra yaşandı.
Fransa turu bir başka darbe aldı. Amerikalı yarışçı Floyd Landis'in steroid testi pozitif çıktı.
Yetkililer yarışı kazanan Amerikalı Floyd Landis'in idrarında anormal oranda testosteron bulunduğunu açıkladılar. Bu testosteron doğa dışı bir kaynaktan gelmişti, yani anabolik steroidlerden. Landis'in unvanı elinden alındı. Yarışma başlamadan önce diğer birkaç yarışmacı diskalifiye olmuştu ve bunlara en favori iki isim de dahildi. Tıpkı Landis gibi onlar da steroid kullanımıyla suçlanmışlardı. Yarışın ilk steroid skandalı bu değildi. bin dokuz yüz doksan sekizde o kadar fazla yarışmacı performans arttırıcı ilaç kullanmıştı ki yarışmaya utanç turu adı verilmişti.
Yıllar önce Fransa turunu doping yapmadan kazanamazsınız. Yarışma başladığından beri pis işler dönüyor demiştim ve insanlar bana kaşlarını çatmıştı. Artık bu yorum karşısında o kadar fazla insan kaşlarını çatmıyor.
Bir asır önce bisikletçilerin performanslarını arttırmak için alkol, kokain, kloroform ve at merhemi adı verilen bir madde kullandığı tespit edildi. Ondan sonra amfetaminler, kan dopingi, E P O ve steroidler ortaya çıktı. Anabolik steroidleri doktor reçetesi olmadan kullanmak birçok ülkede yasa dışı. Bu ülkelere Birleşik Devletler, Brezilya ve Avustralya'da dahil. Fakat bu ülkelerden milyonlarca kişi onları illegal olarak kullandıklarını itiraf etti.
Pedofilik dışında bu hayatta karşılaştığım en gizli insan davranışıdır. Eşlerini dövdüklerini, kokain, eroin, amfetamin kullandıklarını itiraf eden insanlar gördüm. Bütün bunları anabolik steroidlerden çok daha kolay itiraf ediyorlar.
Profesyonel sporlarda steroid kullanımının inkarı çok alışıldık bir şey.
Tanıklığı red mi ediyorsunuz?
Buraya geçmişi tartışmaya gelmedim.
Asla steroid kullanmadım. Bu kadar.
Muhtemelen kariyerinin belli bir noktasında her ne dozda olursa olsun steroid kullanmayı düşünmemiş bir atlet yoktur.
Steroidler tehlikeli mi? Birçok doktor buna evet diyor ama ne kadar tehlikeli oldukları konusunda bir türlü uzlaşamıyorlar.
Tütün, alkol, amfetamin, kokain ve eroin kullanımı beni anabolik steroid kullanımından çok daha fazla endişelendiriyor. Ama bu bize bu gerçeği görmezden gelme ve bu problem karşısında yaptırım uygulamama hakkı sunmuyor.
Bilim dünyasında birçok kişi bu ilaçların uzun vadeli tehlikelerini tamamıyla anlayamadığımız için endişeli.
Bunun sıkça yaşandığını görürseniz parçaları birleştirmeniz gerekir.
Bu tartışmada tek söz sahibi olan bilim camiası değil. Başkalarının da söyleyecek bir şeyleri var ve hepsi bir bedel ödedi. Sağlığı steroidler sebebiyle mahvolan şampiyon, steroidler yüzünden oğlunu kaybeden bir baba, hatta steroidleri savunan atletler. Steroidleri Kieran Kidder kadar iyi anlayan pek az kişi var. Kieran bir güç haltercisi, on beş yılı aşkın süredir ilaç kullanıyor. Bazen bu ilaçlara steroidler de dahil olmuş.
Günaydın.
Spor salonuna gitmeye hazırlanıyorum.
Bugün ne çalışacaksın?
Sırt ve bacak.
Kidder aynı zamanda Dünya Güç Haltercilik Organizasyonu'nun kurucusu.
Bugün başlıyor. Ben sabahları antrenman yapmayı tercih ediyorum. Bu yüzden uyandıktan sonra çalışmadan bir iki saat önce bir şeyler yemeye çalışıyorum.
Steroidlerin son derece yanlış anlaşılan ilaçlar olduğuna inanıyor.
Ön yargılı düşüncelere göre bu narkotik madde kullanımıyla aynı ve tıpkı bir bağımlının yaptığı gibi kolunuza kauçuk kayış doluyorsunuz. Ama bu günlük olarak bir multivitamin almaktan farksız bir şey. Sadece rutinin bir parçası diye düşünülebilir.
Bu B on iki vitamin aşısı gibi damardan alınan steroidler de aynı şekilde alınıyor ve daha önce steroid kullanmış olan Kidder, steroid kullanımı konusunda birinci elden bilgiye sahip.
Her zaman damardan alınanlarla başlar. Birkaç hafta gider ve sonraki on altı haftalık süreç içinde değişik hapları da eklerim.
İstiflemek olarak bilinen bu yöntemde birçok kişi farklı steroidleri karıştırmanın daha iyi sonuçlar vereceğine inanıyor.
Vücudunuzda tek bir maddeden bolca bulunacağına birkaç maddenin düşük oranda bulunması daha iyidir. Bu da reseptörlerinizin devamlı çalışmasını ve bu maddeleri vücudunuza salıp çekmesini, onları en iyi şekilde kullanmanızı sağlar.
Birçok uzman steroidlerin kasların fizyolojik sınırlarını zorlayabileceğine, onları doğal yollarla erişebileceklerinden daha fazla şişkinliğe, hıza ve güce ulaştırabileceğine inanıyor. Steroidler vücudu kas gelişiminin doğal sürecini arttırarak etkiler. Kas gelişiminin anahtarı protein sentezi ve hücre yenilemedir. Kaslar protein içeren uzun lif zincirinden oluşur. Binlerce lifin birleşmesi bir kası oluşturur. Bir atlet zorlayıcı bir çalışma yaptığında bu yapı hasar görür ve kas liflerinde minik yırtılmalar oluşur. Vücut bu yarılan lifleri onararak doğal yollarla hasarı giderir. Bunun sonucu da daha önce olduğundan daha güçlü ve daha iri bir kastır. Ve her çalışmayla birlikte atlet kaslarını daha şişkin, güçlü ve hızlı kılar. Steroid kullanımıyla kas yenileme süreci daha hızlı olabilir, hem de çok daha hızlı.
Normal bir insan vücut çalıştırdığında kaslarını yırtar ve kaslarının kendilerini yenilemeleri için iki antrenman arasında kırk sekiz saat geçmesi gerekir. Anabolik steroidler bu süreci hızlandırır. kırk sekiz saat geçmesi gerekirken bu süre sadece yirmi dört saate düşebilir. Böylece daha sık, daha uzun süre ve daha yoğun bir şekilde vücut çalıştırılabilir. Buna rağmen kaslar onarılabilir.
Ve bir atletin doğal yollarla yapabileceğinin çok ötesinde kaslar geliştirebilirler. Bilim adamları anabolik steroidlerin potansiyelini onlar ortaya çıktıktan kısa bir süre sonra anladılar. bin dokuz yüz otuz dokuzda Alman bilim adamı Adolf Butenandt, testosteron konusunda öncülük eden çalışmalarıyla Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Hitler bu ödülü kabul etmesine izin vermedi. Ama Dünya Savaşı'ndan Soğuk Savaş'a kadar Almanya steroid araştırmalarına öncülük etti. bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal Olimpiyatlarında Doğu Almanya atletleri kırk altın madalya kazandılar. Bunlardan on bir tanesini kadınlar yüzme ekibi kazandı.
yetmişler sırasında Doğu Almanya'nın yüzme havuzunda sıra dışı bir rekoru vardı. Bir ilaç programı kullandıkları ve tüm madalyaları bu yolla aldıkları bundan ancak yirmi yıl sonra ortaya çıktı.
bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda steroidler diğer ülkelerdeki sporları da etkiledi. Ama steroid terimi henüz halkın diline yerleşmiş bir kelime değildi. bin dokuz yüz seksenlerde steroidler neredeyse her sporda yerlerini aldılar. Ama olimpiyatlar nispeten daha az lekelenmiş kaldı. Derken Ben Johnson koşarak geldi.
Ve çıktılar. Ben Johnson ve Carl Lewis önde gidiyor. Carl Lewis geride kaldı. Ben Johnson önde. Ben Johnson kazanacak gibi görünüyor. Ben Johnson geçiyor ve Ben Johnson kazandı.
bin dokuz yüz seksen sekizde Kanadalı koşucu Seul Olimpiyat Oyunlarındaki yüz metrelik koşuda dünya rekoru kırarak altın madalya kazandı. Bir idrar testi sırrını ortaya çıkardı.
Ben Johnson iki şey yaptı. Bunlardan birincisi anabolik steroidlerle doping yaptığı için madalyasını kaybetmesi. İkincisi ise dünya tarihinde kayıtlara geçmiş en hızlı yüz metre koşusunu gerçekleştirmiş olması. Dünyaya bunların gerçekten etkili ilaçları olduğunu gösterdi. Çünkü bundan iki yıl sonra Ben Johnson steroid kullanmadan yarıştığında başlıklar şöyleydi: Ben Johnson geri döndü ve artık daha yavaş.
Johnson skandalından sonra Amerikan hükümeti anabolik steroidlerin tıp dışı kullanımını yasaklayan kanunlar çıkardı. Buna karşı çıkanlar arasında Amerikan Tıp Derneği, Besin ve İlaç Bakanlığı, hatta Uyuşturucuyla Mücadele İdaresi de dahildi. Hepsi de steroidlerin bağımlılık yapmadığına ve yasaklamaya uygun olmadıklarına tanıklık ettiler. Buna rağmen bin dokuz yüz doksanda meclis oylamasıyla reçetesiz steroid kullanımı illegal ilan edildi.
Steroid alanların çoğu riskin minimum olduğunu, az olduğunu veya üstesinden gelebilecekleri bir seviyede olduğunu sanıyorlar. İşte esas sorun burada. Son derece güçlü olan bu hormon beyninize, kaslarınıza, karaciğerinize, kısacası vücudunuzun her yerine pompalanıyor ve sizi değiştiriyor.
Bilimsel çalışmalar bunu kanıtlıyor. Ama tüm steroidler birbirine denk değil. Gizlice damarlarına steroid pompalayan kaç tane atlet varsa, bu adam gibi legal yoldan farklı bir steroid türünü kullanan o kadar insan vardır. Steroidler birkaç sınıfa ayrılır. Sıklıkla birbirine karıştırılanlar anabolik steroidlerle kortikosteroidlerdir. İkisi de doğal yoldan vücutta üretilen hormonların sentetik eşdeğerleridir. Ama birbirlerinden tamamen farklı iki görev yaparlar. Atletler kas geliştirmek için anabolik steroid kullanırlar. Kortikosteroidleri ise iltihabı azaltmak için doktorlar tarafından kullanılır. Kireçlenme ilaçlarından solunum yoluyla alınan astım tüplerine kadar tüm ilaçlarda kortikosteroidler bulunur. Anabolik steroidler gibi kas geliştirmezler ama anabolik steroidlerin de yasal tıp içinde kendine ait bir yeri vardır.
Anabolik steroidlerin kullanıldığı birkaç alan daha var ve ben bunları tedavilerimde kullanıyorum. Onları kendi testosteronlarını üretme becerisini yitirmiş olan erkeklerde, yani daha yaşlı erkeklerde kullanıyorum.
Diğer doktorlar steroidleri kas kaybı, kansızlık, gelişim bozukluğu ve ergenlik gecikmesi gibi vakalarda kullanıyorlar. Anabolik steroidler basitçe temel erkek hormonu olan testosteronun sentetik hali. Yani kısacası doğal testosteronun vücut yerine laboratuvarda insan eliyle üretilmiş halidir.
Eğer birine testosteron reçetesi yazıyorsak, yaptığımız tek şey vücutlarının normalde üreteceği kadarını vermektir. Bundan daha fazlasını değil.
Ama fizyolojik dozdan fazlasını alırsanız bunun sonuçları dramatik olabilir. Bilinmeyen bir sebepten dolayı bir atlet yoğun bir şekilde çalıştığında vücuttaki doğal testosteron seviyesi hızla düşer. Bu bazen hadım edilmiş bir erkeğin seviyesine kadar inebilir. Vücut aynı zamanda iltihabı azaltmak için glukokortikoid adındaki başka bir hormonu salgılar. Ama glukokortikoidlerin ikinci bir etkisi daha vardır. Kataboliktirler, yani kas dokusunu bozarlar. Buysa kaslara karşı çifte darbedir. Testosteron düşüşü ve kas eriten hormonun yükselmesi. Steroidlerin hormon dengesizliğini iki şekilde etkilediği söyleniyor. Birincisi, çalışmadan sonra testosteron seviyesini yeniden yükseltiyor ve kas onarımını hızlandırıyorlar. Aynı zamanda kas eriten glukokortikoidlerin etkisini de önleyebiliyorlar. Bunun sonucu hızla şişen ve güçlenen bir kas oluyor. Kas geliştirmenin karşısına çıkan bu iki engeli aşmak atletlere büyük bir avantaj sağlar.
Steroidler inanılmaz derecede etkilidir. Dengesiz beslenen, az uyuyan, sigara içen, bolca alkol tüketen, spor salonundaki egzersizlerinin yarısını kaçıran ve aynı zamanda steroid kullanan genç bir adam, steroid kullanmayan, kendini işine adamış en yetenekli atletleri bile kas geliştirme açısından sollayabilir.
Ama bu kasları elde etmek yüksek dozda steroid kullanmayı gerektiriyor. Çoğu doktor anabolik steroid reçetelerini fizyolojik doz adını verdikleri miktarda yazıyorlar. Bazı dayanıklılık atletleri antrenmanlar sırasında geçen onarım süresini azaltmak için fizyolojik dozda steroid kullanıyorlar. Daha fazla güç ve kuvvete ihtiyaç duyan depar koşucuları doğal miktarın iki katını kullanabiliyorlar. Peki vücut geliştirenler ve halterciler ne yapıyor?
Yaptığımız bazı araştırmalarda normal testosteron salgısının yüz katına denk steroid alan insanlara rastladık. Başka bir deyişle normal bir erkeğin testisi bir haftada elli veya yetmiş miligram testosteron üretiyorsa haftada beş veya altı bin miligramlık testosteronu hap veya iğne yoluyla alan adamlar gördük.
Ne kadar fazla alırsanız o kadar gelişebilirsiniz. Birçok atlet için anabolik steroidler meşhur gençlik pınarına benziyor.
Steroidlerin derin etkileri vardır. Sonuçlarını iki hafta veya daha az bir süre içinde görebilirsiniz. Kaslarınızın boyutlarında çok hızlı bir şekilde artış fark edersiniz. Eğer dayanıklılık için